Tinky hadi gel uyuyalım. Çok uykum geldi benim. Sabah erken kalkacağız. Olur mu?
Olur, benim de çok uykum gelmişti. Kukili bizi erkenden uyandırsaydı ne olacaktı ki?
Uyandırır o bizi zaten. Hadi gel. Önce ben yatayım şöyle bir örtünün altına gireyim sıcak sıcak. Oh.
Ama ben nereden çıkacağım? Merdiven bile yok benim tarafımda.
Bu tarafta görmüyor musun Tinky? Hadi gel.
Görüyorum da benim tarafta hiç yok.
Tamam tamam, bu tarafta, hatırladın mı?
Hatırladım. Hadi Minky kalk artık. Uykumuzu aldık. Birazcık Kukili ile oyun oynayalım.
Tamam Tinky, tamam oynayalım. Aa.
Aa, Kukili sana ne oldu?
Kukuli. Kukuli iyi misin Kukuli? Kalk Kukuli kalk.
Kukili ne oldu sana? Kukuli. Ah Tinky ya. Sabah oyun oynasaydık Kukuli ile. Öyle erken kalkmakta ne olacaktı ki? Benim canım oyun çekiyordu. Demek muzun peşinden düştün Kukuli. Bir şeyin yok ya. Seni çok seviyoruz Kukili.
Evet Tinky haklı, seni çok seviyoruz.
Canım arkadaşımız.
Çok üzülürüz sana bir şey olmasın sakın.
Evet. Bir daha sözümden çıkma, tamam mı? Bir daha oralardan düşme. Benim sözümü tut.
Bir daha yaramazlık yapma, tamam mı canım arkadaşımız? Seni seviyoruz.
Neyse ki maymunlar çok hoplayan zıplayan hayvanlar olduğu için çok alışkınlardır belki böyle düşmeye. Neyse ki hiçbir şeyin yok.
Dahakine daha dikkatli ol, tamam mı Kukili? Sonra ağzını sil ama. Kukili ıslak mendiliyle ağzını silelim.
Evet.
Çok sevimlisin değil mi? Bak burada daha bir Kukili merdivenden çık, öyle yapma. Seni.
Hadi sen burada dinlen.
Canım arkadaşımız benim. Çocuk kalın, mutlu kalın, sevgili kalın.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için abone olun.
Çocuk kalın, mutlu kalın, sevgili kalın. Abone olun.